Adalette reform konuşulurken Bülent Arınç, Demirtaş ve Kavala'nın tahliyeleriyle ilgili çıkışı niye yaptı? Kişisel görüşü mü, Erdoğan destekli mi? Peş peşe sorulan sorulara iktidar cephesinden henüz cevap yok. Ama Cumhurbaşkanı Erdoğan hukuk ve demokrasi reformları ile ilgili yeni açıklamalar yaptı. Avrupa ve Amerika'ya verilen mesajları da dikkat çekti.
Kendimizi başka yerlerde değil, Avrupa'da görüyor, geleceğimizi Avrupa ile birlikte kurmayı tasavvur ediyoruz.
Günlerdir ekonomi, adalet, demokrasi reformları konuşulurken Erdoğan bir açılımda Avrupa ve Amerika'ya verdiği mesajlarla Batı'ya yaptı. Muhalefete göre iktidarın reform söyleminde dış etki ağırlıklı.
Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Biden oldu. Oradan bir taş geldi. Önce Recep Tayyip Erdoğan'ın başına düştü. Şimdi Abdülhamit Gül'ün başına düştü. En son Bülent Arınç'ın başına düştü.
Amerika ile uzun ve yakın müttefiklik ilişkilerimizi bölgesel ve küresel tüm meselelerin çözümünde aktif olarak kullanmak arzusundayız.
Biden'ın Türkiye'ye bakışı Trump'tan daha sert gibi. Özellikle de Sayın Tayyip Erdoğan'a karşı bir takım talepleri olacak gibi gözüküyor. Büyük ihtimalle bu tahliyeler de mecburen gündeme gelecek. Ha, o zaman şimdiden birileri hazırlık yapıyor.
Demokrasi, hak ve özgürlükleri, adaleti, ekonomik kalkınmayı birileri istediği veya dayattığı için değil, kendi halkımız bunlara layık olduğu için savunuyor ve hayata geçiriyoruz.
Adalette yeni dönem reform söylemlerinin arttığı günlerde Cumhurbaşkanlığı Yüksek İstişare Kurulu üyesi olan meclis eski başkanlarından üst üste açıklamalar geldi. Özellikle Arınç'ın, Selahattin Demirtaş ve Osman Kavala'nın serbest bırakılmasıyla ilgili çıkışı siyaseti dalgalandırdı.
Selahattin Demirtaş iddianameyle birlikte tahliyenin yapılması da mümkün. Kavala hakkındaki iddialar yeni iddianame haline geldi. Tutuklu kalmasına hayret ediyorum. Yargıçlar, mahkemeler, savcılar özgürlükçü düşünsünler.
Arınç Kavala bırakılmalı, Demirtaş bırakılmalıdır diyor. 18 yıldan beri AKP siyasetinin içerisinde de Arınç var. Arınç hep iyi polis rolünü oynuyor. Siyasi riski sigorta ediyor.
Bu bir hazırlığın sanki işareti gibi gözüküyor. Brunson gibi aniden olmayacak. Önceden birileri bir yol veriyor.
Sayın Cumhurbaşkanı'ndan bağımsız bu cümleler kurulmuyor.
Öyle bir kanaat var bende şahsen. Bundan dolayıdır ki bu bir hazırlığın işareti.
Tembihlenmiş bir iş olmayabilir. Ama buna verilen tepkiler üzerinden sahayı ölçme imkanı verdi. Yani biz böyle bir şey yaparsak İttifak ortağımız ne der mesela? Biz böyle bir şey yaparsak bizim tabanımız bunu nasıl algılar?
Arınç'ın çıkışı Cumhurbaşkanı'ndan bağımsız kişisel görüşü mü yoksa Erdoğan destekli mi? Bu sorunun da cevabı aranırken asıl merak edilen Arınç'ın Demirtaş ve Kavala'nın tahliyeleriyle ilgili yaptığı çıkışın Cumhur İttifakı'nda yaratacağı etki.
Adalette reform yapmadan önce zihinlerimizde reforma ihtiyaç var bizim. Cumhur İttifakı sürekli olarak toplum desteğini kaybediyor.
Arınç konuşuyor, ittifakta bir çatlak var gibi gözüküyor.
Cumhur İttifakı ile kurduğumuz yeni yönetim sistemimizi reformlarla daha da güçlendirerek ülkemizi 2023 hedefleriyle mutlaka buluşturacağız.
Erdoğan henüz Arınç'ın çıkışıyla ilgili doğrudan bir söz söylemedi ama Cumhur İttifakı'na yaptığı vurgu dikkat çekti.